Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi, lütfu keremi üzerinize olsun efendim. Sohbetimize teberrüken bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif'le başlıyoruz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, Ehli Beytinin, Ashab-ı Kiram Hazaratının mübarek ruhlarına, Peygamberler silsilesinin aziz ruhlarına, Sadat-ı Kiram Hazaratının ve şehitlerimizin ruhlarına, bilhassa dinimizin, imanımızın, vatanımızın, milletimizin selametine, içinden geçmekte olduğumuz hem hastalıklı günlerin, hem bu afetlerin inşallah Rabbimizin lütfuyla, keremiyle bir an evvel son bulmasına bir vesile olmak üzere bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Aziz dinleyenlerim, Musa Topbaş Efendi Üstadımızdan okumalar programındayız. Merhum Üstad'ın İslam Kahramanları ünvanıyla yazmış olduğu eserinden okumaya devam ediyoruz. Yine bugünkü sohbetimizde de belki kısa kısa bazı sahabilerden bizlere akseden ve gerçekten imanımızı, aşkımızı, muhabbetimizi, heyecanımızı, gayretimizi ve Allah yolunda gerçekten fedakarlığımızı artıracak güzel misaller var.
Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, benim ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız size hidayet yollarını gösterir buyuruyorlar. Dolayısıyla insan gerçekten hangi sahabenin hayatına şöyle bir baksa kendine orada olmak istiyor. O sahabeyle bir yolculuk yapmak istiyor. O sahabeyle bir yürümek istiyor. O sahabeyle bir hemhal olmak istiyor. Onun için de bu Allah dostları da özellikle Nakşi büyükleri genelde hep öğretilerini veya terbiye usullerini hem sahabeye uygun olarak yapıyorlar hem de daha çok evlatlarına sahabelerin hayatlarını anlatmaya, onlarla evlatlarını buluşturmaya gayret ediyorlar. Merhum Musa Efendi Hazretleri de gerçekten İslam kahramanları serlevhasıyla başlayan bu sohbetlerinde ve daha sonra kitap haline gelen bu eserinde gerçekten hep bizi önce asr-ı saadetteki sahabilerle daha sonraki tarihimizin böyle fedakar insanlarıyla bizleri buluşturmaya gayret ettiler ve her birinde de ayrı güzelliği görmüş oluyoruz böylece. Ve bugün Muhayrık radıyallahu anh'tan başlıyoruz sohbetimize. Medine'de Muhayrık namında hem ehli ilim ve fazilet hem de gayet zengin bir Yahudi vardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Kütüb-ü Semaviye'de, yani daha önce indirilmiş olan kitaplarda zikredilmiş olan Nebi-i ahir zaman olduğuna inanmış bir zattı. Fakat birdenbire kendi dindaşlarından ayrılıp da Müslümanlığını, İslam'a girdiğini izhar edemiyordu. Uhud gazası günü diğer rüesa-i Yahud'un yanına gidip Kütüb-ü Semaviye'ye nazaran bugün Uhud'da cenk ve cihad eden Zat-ı Şerif'in Nebi-i ahir zaman olduğunda şüphe yoktur. Ona yardım etmek üzerimize farzdır demişlerse de Yahudiler de bugün yevmi sebt yani cumartesidir, bir işe yapışamayız. Muharebeye nasıl gidelim demişler. Muhayrık da onun şeriatı yevmi septi yani Yahudilerin cumartesi günü bir işe gitmeme hükmünü neshetti. Kalkın gidelim. O Nebi-i Zişan'a yardım edelim demişse de Muhayrık'ı dinlememişlerdi. Muhayrık dayanamayıp İslam'ını ilan ederek huzuru Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Ya Resulallah, eğer ben bugün şehit olursam malımın cümlesini cihat yoluna sarf et diye vasiyet etti. Sonra kendisi müşriklerle harp etmek üzere ortaya çıktı. Merdane cenk ederek şehit olup dar-ı cennete kavuştu. İşte onun hakkında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Muhayrık Yahudi milletinin hayırlısıdır buyurdu radıyallahu teala an.
Bir diğer sahabi Vehb İbni Kabus el-Müzeni radıyallahu anh. Vehb İbni Kabus el-Müzeni radıyallahu anh ile biraderzadesi Haris İbni Akid radıyallahu anh Uhud vakasından haberdar olmadıkları halde sırf Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi ziyaret için Cebeli Müzeyne'den kalkıp Medine'ye gelmişlerken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Uhud gazasına teşrifini haber alınca derhal Medine'den çıkıp Ordu-yu Hümayun'a katıldılar ve geldiler. O vakitte ise daha yeni İslam askerleri münhezim olmuş idiğinden hemen harp meydanına girip merdane cenge başladılar. İşte o vakit Vehb radıyallahu anh'tan görülen mertlik ve bahadırlık doğrusu her iki taraf askerlerine de hayret verdi. Hatta iki defa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine hücum eden fırkalara karşı çıkıp düşmanları da geri çevirdi Hazreti Vehib. Sonra üçüncü bir fırkanın hücumunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ya bunlara kim karşı çıkacak diye sorduğunda yine Vehb İbni Kabus radıyallahu anh yine ben ya Resulallah diye cevap verdi. Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Vehb'in bu sözünden memnun olarak ya Vehb kalk ve cennet ile mübeşşer ol diye buyurdu. Vehb'in aksai emeli, en büyük gayesi huzur-u nübüvvette şehadet rütbesine nail olmak idiğinden o fırkaya karşı vardı. Ve onu da vurup geri çevirdi. Fakat kendisi de şehit olarak muradına erdi radıyallahu anh. Sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Vehb'in cenazesinin yanına vardı. Ruhuna selam ve dua ettikten sonra ya Vehb, ben senden hoşnutum buyurdu. Onun için Ömer-ül Faruk radıyallahu anh Kabusoğlu gibi ölmeyi canıma minnet bilirim derdi. Evet, sahabiler böyle bazen kardeşlerinin ölüm hallerine gıpta ederlermiş. Hepsi de sahabi tabi. Fakat işlerinde bir kısmı bazen bir harpte ölür, bazen bir yolculukta ölür. Bazen Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kucağında kabre konur. O zaman diğer sahabiler keşke şu anda Allah Resulü'nün kucağında kabre konan ben olsaydım. Keşke Allah Resulü'nü ben senden memnunum, Allah senden razı olsun dediği sahabi ben olsaydım diye Kendi işlerinde böyle gıpta edici ifadeler kullanırlarmış. Onlar da hep güzelliğe hasret, hep güzelliğe daha çok böyle bir özlem içindeler. Allah bütün sahabilerden razı olsun. Bir diğer sahabimiz yine Semûre bin Cündeb radıyallahu anh. Uhud'da sayıları 3000'i aşan küffar ordusuna karşı koymak üzere yola çıkmış olan 900 Müslüman içinde Semûre bin Cündeb de vardı. Yaşı küçüktü ama onun da azmi ve imanı büyüktü. Ne olursa olsun din düşmanlarıyla çarpışmak, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme vaktiyle çeşitli eziyetler etmiş olan İslam düşmanlarına karşı küçücük avuçlarından hiç olmazsa birkaç ok fırlatmak istiyordu. Bu kararı o kadar katiydi ki nasıl ok atacağının, bir kafir ile karşı karşıya gelirse onu nasıl yakalayacağının daha evvel tasavvurlarını yapmış, arkadaşlarıyla sık sık güreşler tertip ederek kendisini bu iş için iyice hazırlamıştı. Yani bugünkü tabirle antrenmanlarını en güzel yapmış bir sahabi. Ne çare ki boyu kısa, cüsse itibariyle de küçüktü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri çocukları geri çevirirken ona da Medine'ye dönmesini ihtar etmişti. Semure'nin teessürü çok büyük oldu. Kendisini çeviren Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den başkası olsaydı bunu kolay kolay dinlemezdi. Ama Allah Resulü ona sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye dön Semure, sen çok küçüksün demişti. Ve buna karşı da gelinemezdi tabi. O anda Semure şöyle bir teklifte bulundu. Ya Resulallah dedi, siz Rafi'yi geri çevirmeyip onu orduda bıraktınız. Halbuki ben ondan daha kuvvetliyim. Müsaade buyurursanız şu sıcak kumların üzerinde onunla bir güreşelim. Ben onu yıkamazsam o zaman beni geri çevirsiniz. Teklif kabul edildi. Şimdi Uhud ordusu Medine'nin kenarında düzlükteki kumlar üzerinde çevirdikleri yarım ay şeklindeki bir halka ortasında güreş seyrine dalmıştı. Hakikaten Rafi ile kucak kucağa güreşen Semure kısa bir müddet sonra arkadaşını kumlar üzerine yatırabilmişti. Kıvırcık saçlarından aşağı doğru akan terlerini silmeden Resul-i Ekrem'in önüne gelen Semure ellerini yanlarına salarak ayakta sessizce beklemeye başladı.
Bu bekleyişin manası sarihti, açıktı, gizli değildi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, peki ya Semure, senin İslam düşmanlarıyla çarpışacak kadar kuvvetli olduğuna inandım. Sen de Rafi gibi şimdi orduda kal buyurdu. Semure'nin sevincine had yoktu. Koşa koşa Rafi'nin yanına giderek onunla kucaklaşıp kol kola yola koyuldular. Ashab-ı kiram da bu küçüklerdeki iman kuvvetini, cihat aşkını konuşarak Uhud'a doğru yürüdüler. Ve bir başka sahabimiz yine Abdullah bin Cübeyr ve refiklerinin şehadetleri. Radıyallahu anhüm ecmain. Yine Uhud Harbi'nde vuruşma pek ziyade şiddet buldu ve Kureyş ordusu da fena halde bozuldu. Hatta geride müşrikleri teşvik için def çalan Hint'le diğer kadınlar paçaları sıvayıp vaveyla ederek dağa doğru firar etmeye başladılar. Asakir İslamiye ise yağmaya koyuldular. Abdullah İbni Cübeyr'in kumandasında bulunan kemankeş askerler bu hali görünce yoldaşlarımız galip oldu, düşman büsbütün bozuldu, ne duruyorsunuz artık? Ganimet ey cemaat, ganimet dediler. Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh da siz Resulullah'ın emrini unuttunuz mu diyerek yağmacılıktan men ettiyse de kemankeş askerleri dinlemeyip biz de biraz malı ganimet alalım diyerek dağıldılar. Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh da 7-8 sadık nefer arkadaşlarıyla emri nebeviye imtisal ile muhafazasına memur oldukları mevkide sebat edip kaldılar. Yani Okçular Tepesi'nden ayrılmadılar. Kureyş ordusunun sağ kumandanı olan Halid bin Velid, o zaman henüz Müslüman olmamıştı. Süvari askerleriyle o mevkiden geçip de Orduyu Hümayun'un sol cenahına hücum etmeyi birkaç kere tasavvur etmişken kemankeşlerden sakınıp bu niyetini icra edememişti. Fakat bu kere okçuların dağıldığını görünce o da fırsatı ganimet bildi ve ganimet için dağılan okçuların üzerine şiddetli bir hücum eyledi. Onları çiğneyerek Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh'ın yanına geldi.
Ve yanında kalıp emr-i nebeviye imtisalen ganimete koyulmayan ashab-ı kiramla Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh'ı şehit eyledi. Radıyallahu anhüm ecmain. Halbuki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh'ı Ordu-yu Hümayun'un sol tarafındaki Ayneyn denilen tepeden düşman süvarisinin hücum etmesi melhuz, yani ihtimal dahilinde olduğundan 50 nefer kemankeş okçuyla süvari hücumunu men için vadinin ağzına memur eyledi. Ve buyurdu ki düşman gerek galip gelsin, gerekse mağlup olsun, benden bir haber gelmedikçe siz buradan ayrılmayınız diye kat'i bir emir verdi. Bera bin Azib radıyallahu anh der ki, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Uhud gazasında piyadelerin üzerine Abdullah bin Cübeyr'i kumandan tayin etmişti. 50 neferden mürekkep olan müfreziye hitaben, sakın siz bu mevkiden ayrılmayıp burada devam edin. Hatta siz bizim cümlemizi katil ve mahvolmuş, vücudumuzun etini kuşlar gelip kaptığını görseniz bile yine size haber gönderinceye kadar sakın olduğunuz yerden ayrılmayınız. Şayet düşman ordusunu hezimete düçar ederek cümlesini katledip onların cesetlerine ayaklarımızı basıp geçmiş olduğumuzu görseniz bile yine ben haber gönderinceye kadar bu mevkinizden sakın ayrılmayınız diye tembih buyurmuşlardı. Demek ki Allah Resulü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar sıkı bir şekilde tembih ediyor ama اِذَا جَاءَ الْقَدَرُ عَمِيَ الْبَصَرُ. Kaza ve kader hükümleriyle geldiğinde artık göz görmez olur. O kadar tembihe rağmen de sahabeler nasıl olsa onlar yenildiler. Galip gelen Müslümanlar ganimet topluyor. Biz de ganimetlerden biraz pay alalım diye o tepeyi bıraktılar. Ama sonunda Müslümanlara büyük bir bedel ödetmiş oldular. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin tembihatına icabet etmemek ne kötü sonuçlar getirdi. İslam ordusu muzafferken Abdullah bin Cübeyr'in maiyetindeki asakerin de dağılıvermelerinden istifade ederek o boşluktan istifade ile Halid bin Velid'in süvarisiyle beraber daldılar Müslüman ordusu bu şekilde muzaffer vaziyetteyken hezimete dönüşmüş oldu. Onun için de Allah ve Resulü bir şeyi gerçekten emrediyorlarsa o emri aynen tatbik etmek gerekiyor. Yani orada bir yorum yapmaya, orada başka türlü değerlendirmelere, başka türlü fikirler yürütmeye bir ihtiyaç yok. Allah Resulü ne buyuruyor? Buradan ayrılmayın. Onun hikmetini bile sormadan oradan ayrılmamak gerekir. Allah Resulü buradan ayrılın diyorsa niye ayrılacağız ya Resulallah demeden de oradan bir an evvel ayrılmak gerekiyor. Cenab-ı Hak aziz dinleyenlerim gerçekten bu menkıbeler vesilesiyle hem şehit olan sahabe-i kirama Rabbimizden rahmetler niyaz ediyoruz. Hem de bu vesileyle Allah ve Resulü'nün bize intikal eden emirleri noktasında daha dikkatli olmaya, böyle keyfimizce, hevamızca onlarla ilgili yorumlar ve değerlendirmeler yapmamaya gayretli olmalıyız diyorum. Rabbimiz kendi emirlerinden ve Resulü'nün emirlerinden bizlere inşallah ayrılmamayı muvaffak eylesin.